Oyuncak Gurmesi kanalımızda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda muhteşem bir slime seti açacağız. Slime'ini kendin hazırla. Mosmor bir rengi var. Şuradan görebiliyorum. Çünkü mosmor, üstelik sedefli bir mor ve bir aktivatör sıvısıymış bu. Siz daha önce böyle mor renk bir aktivatör sıvısı gördünüz mü? Ben ilk defa görüyorum. Şimdi kendi slime'imizi kendimiz hazırlayacağız. Ve içerisinden bir sürpriz figür bulacağız. Bakalım bu figürlerden hangisi bize çıkacak? Tamamen temiz malzemelerle üretilmiş kendi slime'ımızı kendimiz hazırlayacağız. Eğer hazırsanız slimy paketimizi açmaya başlayalım. Kendi slime'imizi hazırlamamız için başka hiçbir şeye gereksinim duymuyoruz. Kaşığımız bile burada. İşte burada bir temel karışım sıvısı var ve burada da mor renkli aktivatörümüz var. Mor renkli slimy aktivatör tüpümüz o kadar değişik ki arkadaşlar, şöyle yakından görmenizi istiyorum. Bakın içerisinde çok değişik böyle sedefli parıltılar var sanki ve bu bir aktivatör. Gerçekten çok enteresan. Şimdi hemen, oh, çok güzel cırtlattık da öyle değil mi? Cırtımızı açalım. Güzelce aktivatörümüzü çalkalayalım. Ama ondan önce bunun da cırtını açalım değil mi? Hazır olsun çünkü. Ambalajlarını açtık. Şimdi plazma base kabını arkadaşlar kapağını açtım. Bunu burada hazırda bekletiyorum. Şimdi aktivatör tüpümüzü iyicene çalkalıyorum. Çalkaladıktan sonra şimdi bu tüpün kapağını açıyorum. Aman Allah'ım, çok güzel. Ve plazma base'e boşaltıyorum. İşte hepsi bu. Şimdi 2 dakika boyunca karıştırıyorum. 2 dakika boyunca karıştırdık. Şimdi 1 dakika kadar bekletiyoruz. 1 dakika boyunca bekledik. Şimdi slime'imiz hazır olana kadar karıştırabiliriz. Ne zaman hazır olduğunu hissedersek işte o zaman hem çılgın hem de cıvık bu slime karışımına müdahale edebiliriz bence. Ve ben şimdi müdahale etmeye başladım bile. İçerisinden canavar figürünü bulacağım ve onu kurtaracağım. Yoksa döksek mi? Hadi dökelim. Çok eğlenceli arkadaşlar. Rengi harika. İşte canavarımız çıktı. Huu, kurtaralım hemen canavarı. Ve bütün slime'ı şöyle kabımızdan çıkartalım. Şimdi bu slime'imizi arkadaşlar birazcık yoğuracağız ve iyicene kıvamının gelmesini sağlayacağız. Şu anda gerçekten hem çılgın hem de cıvık ve işte canavarı kurtardık.
Bakalım bize hangi figür çıkmış? İşte bize çıkan figür kırmızı seriden Toxic Tom. Gerçekten çok farklı bir tasarımı var. Ve şimdi birazcık slime'imizle oynamak istiyorum. Çünkü kıvamı inanılmaz güzel oldu. Bakar mısınız şuna? Harika. Çılgın cıvık slime ile oynamadan olur mu? Şimdi birazcık oynayacağız ve baloncuklar çıkarmaya çalışacağız. Oh, çok güzel oldu. İşte bu arkadaşlar. Ve baloncuk çıkarma yarışması bile yapabiliriz. Şöyle slime'nin kendi paketinden çıkan kaşığıyla işte şöyle hareketler yaparak çok güzel oldu. Harika baloncuklar çıkıyor. Çılgın cıvık slimy seti işte bu şekildeydi arkadaşlar. Harika bir slime elde ettik. Bayağı bir yoğurduk ve kıvamı resmen muhteşem oldu. Çok beğendik arkadaşlar. Ve yaptığımız, hazırladığımız slime'ı tekrar kendi kabına koyarak saklama kabı olarak kullanabilirsiniz. Biz çok beğendik Slimy Creation setini. Harika. İçerisinden canavarı da kurtardık. Figürümüzü de bulduk. Hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.